Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde hatırlarsınız ki buradaydık. Arkadaşlar ya, ben bu dünyayı silmek istiyorum. Sizce sileyim mi arkadaşlar? Yazın yorumlara. Vallahi yemin ediyorum. Arkadaşlar yani 4 tane odun verse şu anda ben burada kasılmanın kralını yaparım. Ama burada daha var gibi. Ne? Ya 5 tane altın bloğu. Harcayamam abi, ben bunlarla şey yaparım. 9, 10, 20, 30, 45. Öf. Ha, ben harcamam, ben devam ederim. Lan alamadım. Arkadaşlar burada mal gibi şey yapıyoruz. Yani abi genişleyebilirsin diyenleriniz olacaktır. Arkadaşlar bakın, bunlar nimet. Bunlar yani Minecraft'taki nimetler arkadaşlar. Şunları da koyabilseydim mükemmel olacaktı. Ama koyamıyorum. Maalesef ki koyamıyorum. Maalesef. Böyle oyunun da içine başlarım. Crafting table vermemiş arkadaşlar. Ya ne verdi? Taş. İyi seversin ya. Bir. Bir. Tamam. Bunu da şöyle koyayım. Artık yani gelişmeye çalışacağım. Çünkü yani bir kaçırdım. Elmas vardı kesin. Hatta crafting abi, crafting table yemin ediyorum aşırı önemli. Şu an var ya, önemlilik oranı binde bir. Binde binde yani. 9 şey bloğu geldi. Buraya koyuluyor mu? Koyuluyor. Evet. Ne yapıyoruz? 1, 3. Sen de bizde kalsın ya. Aa, bayağı bir geliştirdik. En sonki bölümde bu kadar geliştirmemiştik. Devam ediyorum.
Abi odun gelsin yemin ediyorum. Şş, yemin ediyorum var ya. Ya ne geldi? Ay, ay. 5 tane. Bunlar düşüyor mu? Yok, düşmüyor. Aynen, tamam. Hayda. Arkadaşlar yemin ediyorum ki aşırı zorlayıcı. Aşırı zorlayıcı. Ama arkadaşlar hayatta kalacağız. 4 tane şey geldi. Onları da yana koyarım. Ayın tarzında. Ama acaba koyuyor. Ne yaptım ben? Hayır. Şaka olma. Kapattın mı? Şaka olamazsın. Kapatmış olamam be. Arkadaşlar. Ya. Abi hayır. Ya ben niye bu kadar geri zekalıyım? Artık bir şey lazım. Ne tutuyorum ben ama? Ya lan bir şey tutuyorum, bir dakika. Artık bir şey de gelmeyecek. Durun arkadaşlar. Ben eşyalarımı kaybetmek istemiyorum, o yüzden bütün eşyalarımı atacağım ama geri geliyorlar. 5, 6, 7. Atlıyorum. Aa. Ya arkadaşlar. Şey geldi ya. Hala bir şey kullanabiliyor. Tamam. Ben nereden anlayacağım? Burada su yok. Ama su varmış gibi gösteriyor.
Bunları. Arkadaşlar böyle rezaletin ben. Bunlar harita masasıyla ne yapabiliriz acaba? Acaba? Abi koy şuraya. Aa, niye öyle oldu? Abi odun çıksın. Ben odun istiyorum. Allah'ım odun ver ne olur. Vallahi giderim game mode'dan alırım ya. Abi arkadaş game mode yani sonra kızıyorsunuz mu onu da bilmiyorum da. Ya arkadaşlar zorlayıcı bir şey vermiyor, ben ne yapacağım? Haritaya masasıymış. Ya bari bir tane arkadaşım olsa. Annem ikiz doğurmamış ki. Arkadaşlar ben bu dünyanın neyse. Arkadaşlar yarın video gelir. Ben bu dünyayı sileceğim arkadaşlar. Dünyanın en berbat şey hangisi derseniz de tabii ki bu dünya arkadaşlar. Burada yani zaten arkadaşlar başka bir video yapacağım. Bunu da short videosu olarak koyarım. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Benim daha fazla şeyim kalkmaz. Bay bay.